Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Eğer yakın zamanda tarifeniz bitecek veya evde kullandığınız internet süresi dolacaksa gerçekten sizleri çok ilgilendiren güzel bir içerikle karşınızdayım. Artık tarifeleri aramak için site site aramanıza, işte müşteri hizmetlerini sürekli arayıp sormanıza gerek kalmayacak. Çünkü hepsini e-Devlet'ten kontrol edebilirsiniz. Evdeki internet bitecek derdi artık yani mesela sona erecek ya da tarifem acaba ne kadar olur, ne kadar bana teklif sunulur. Onlar hepsini tarihe karıştıracak yeni bir sistem aslında duyuruldu. Onunla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Hazırsanız hemen başlayalım ve detayları birlikte bir kurcalayalım. Evet, GTV'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde BTK tarafından açıklandı arkadaşlar. Artık tarife karşılaştırma sitesi var. E-Devlet üzerinde resmi bir şekilde. Yani artık Turkcell, Türk Telekom, Vodafone, NetGSM, PTTcell, Bimcell onların sitesine tek tek girip de bakmanıza gerek kalmadan tarife karşılaştırabileceksiniz. Ve en önemlisi de sadece o değil, ev interneti, ev telefonu ve diğer birçok alanda da bakabiliyorsunuz. Hatta televizyon hizmetlerini de karşılaştırabiliyorsunuz. Hepsine bakacağız. Daha doğrusu hepsine değil, iki kısma bakacağız. Hem ev interneti hem de mobil faturalı faturasız hat kısmına bakacağız arkadaşlar. Ama öncesinde lütfen bizlere destek olun. Desteğinize gerçekten ihtiyacımız olduğunu unutmayınız. Peki o zaman ne yapıyoruz? Arama çubuğuna E-Devlet'e girdikten sonra E-Devlet'e nerede girdiğinizin hiçbir önemi yok. Bilgisayar, tablet, telefon, tarayıcının ne olduğu önemli değil. Girmeniz yeterli. Arama çubuğuna şuraya tarife karşılaştırma yazacaksınız. Hemen yazalım. Tarife karşılaştırma yazdıktan sonra ilk çıkan seçeneğe dokunuyoruz. Geliyoruz. Burada ilk önce tam olarak ne ile ilgili bir seçim yapmak istediğinizi soruyor. Hemen buraya ilgili kurumu seçelim. Daha doğrusu hizmeti seçelim. Bu arada parlaklıktan dolayı biraz görünmüyor olabilir. Hemen ışık ayarlaması yapayım. Sanırım şu an görünüyor. Burada arkadaşlar yani bu boşlukta hangisini istiyorsanız seçin. Haberleşme demeniz gerekiyor. Eğer operatör yani Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone için hizmet arıyorsanız onu yapacaksınız. İlgili kısımları doldurmanız gerekiyor. Ben bir doldurayım arkadaşlar. Tabii bu ihtiyaca göre doldurulması gereken bir kısım. Ona göre seçmeniz gerekiyor. Mesela faturalı, faturasız seçimi yaptırıyor size. Tabii ki de faturalı seçmenizde fayda var. Çünkü faturasız çok da bir şey yok açıkçası. Yani hani düzgün bir şey yok. Ama yine de bakabilirsiniz. Ön ödemeli kısmını yaparsanız faturasız görünecektir. Ne kadar SMS, ne kadar dakika istediğinizi soracak birazdan. Mesela seçim yaptıktan sonra. Hatta seçim yaparken onu göstereceğim. İşte yeni numara taşıyanlara özel kampanyaları göstersin mi yoksa herhangi bir şartı olmayanları mı göstersin diye de seçebilirsiniz. Burada birçok seçenek var, yani kendinize göre değiştirin, düzenleyin. Ben doldurayım. Zaten dediğim gibi son kısımda yine göstereceğim. Burada amacım böyle 250 TL'ye, 250'nin altında bir tarife bulmak aslında. Maksimum 300, minimum 250 ya da 200 daha doğrusu seçelim.
300 ile 200 arasında bir tarife arıyorum. Bakalım bulabilecek miyiz? Burada işletmeci adı sorduğu zaman arkadaşlar NetGSM var, Vodafone var, Türk Telekom var ama size tavsiyem hepsi demeniz. Yani en doğrusu bu. Yoksa çok sıkıntı yaşarsınız. Ben bunu seçiyorum ve ilerliyorum. Bu arada NetGSM diye de bir şey kalmadı yani. Turkcell sağ olsun. İzin vermediler. Bakalım neyse o konumuz değil. NetGSM boşuna şu an işaretledik çünkü izin vermiyor. Herhangi bir operatör alım yok yani. Devam edeceğim. Buraları kendime göre düzenleyeyim. Ben seçimlerimi yaptım. Hemen size de söyleyeyim. Mesela dedim ki 1000 dakika ile 500 dakika arasında bir konuşma istiyorum. Ondan sonra 10 GB ile 20 GB arasında olsun. SMS ne kadar olsun diye soruyor. Bakın burada hata yapmayın. Ben hata yaptım. Olmadı. Size söyleyeyim, siz yapmayın bari. En az 100 SMS seçeceksiniz. En fazla da 1000 SMS seçin. Çünkü yani benim ihtiyacım yok. 0 yazayım ya da ne bileyim 50 SMS isteyeyim falan olmuyor. Öyle bir şey yok. O yüzden 100 SMS'ten başlayın. En az 100 SMS diyeceksiniz. Ödeme tipini zaten faturalı yapıyoruz. Ödemeli yaparsanız faturasız oluyor. Numara taşıma kısmını işaretlemenizi isterim, tavsiye ederim. Evet diyeceksiniz yani çünkü yoksa diğer türlü göstermiyor. Taahhüt bilgisinde de hepsini seçin zaten. Ona göre size öneride bulunuyor. Şimdi ben merak ediyorum. Bakalım olacak mı? Çünkü denemedim gerçekten. Bazen şey diyor, uygun kriterlere uygun tarife bulunamadı. Eğer öyle derse geri çıkıp ona göre bakın yani. Çünkü bazen seçtiğiniz kriterlere uygun tarifeler bulunamayabilir ya da bulunabilir ama az bulunuyor. Ona göre seçersiniz. Hemen bakalım. Tarifeleri göstermeye başladı. Bakın gördüğünüz üzere bayağı dediğim tam 3 sayfalık tarife çıktı burada. Yani aslında güzel bir şey. Yani böyle tek tek siteleri gezmek yerine böyle yapabilirsiniz. Tabii bazen siteleri de gidin bakın yani. Hani işinizi şeye bırakmayın yani. O yüzden bakalım en düşüğü ne kadarmış görelim. Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar en mantıklısı ve size şu an önerebileceğim şeymiş. Vodafone'un uyumlu 10 GB şey varmış 215 liraya. Diğerleri niye önermiyorsun diyebilirsiniz. Çünkü emniyete özel var. Turkcell'de ilk defa hat alacaklara özel var. Şu an Vodafone'unki sanki daha mantıklı görünüyor. Yani bu kriterlere uygun. Çok da kurcalamayacağım. Bu kadar yeter. Ne yapacağız? Diğer sayfaları da inceleyebilirsiniz. Ama bu arada Türk Telekom'un çok fazla devlet kamu görevlilerine özel tarifeleri var. Onlara bakın dikkatli bir şekilde. Çünkü herkesi de kabul etmiyor bazı tarifeler. Onlara iyice bakmakta fayda var. Şimdi ev internetine bakalım. Sonrasında Turkcell ve Türk Telekom kullananlara ve numarasını taşımak isteyenlere çok güzel bir fırsattan bahsedeceğim. Gerçekten. Ama Vodafone'lar, yani halihazırda Vodafone kullananlar O fırsattan faydalanamayacak. Birazdan göreceksiniz ne demek istediğimi. Ama öncesinde bir internette de bakalım. Ev interneti. Mesela benim Haziran'da bitiyor. Gerçekten kendim için bir karşılaştırma bakacağım. Ne kadar mantıklı görmek istiyorum. Hemen geri geliyoruz. Buraya basıyoruz ve burada da sabit interneti seçip ilerleyeceğiz. Orada da kendimize göre ayarlayacağız. Sabit interneti seçtim. Bu arada sabit internet ve telefon da var. Onu seçmek isteyenler için de olabilir ama telefonu katmadan yaparsanız daha mantıklı olur. Evet, buraları da doldurmamız gerekiyor. Ben bunları kendime göre doldurayım. Dediğim gibi çünkü bu ihtiyaca göre doldurulması gereken alanlar. Hemen geliyorum. Şimdi ev internetinde şöyle bir dezavantajınız var arkadaşlar. Hepimizin var aslında. Burada çok az kurum var. Fakat çok güzel hizmet veren firmalar da var. Yani onları göstermiyor mesela burada. Keşke onlar da olsa. O yüzden yani buradaki ev interneti şeyini çok hani ciddiye almayın. Yine iş başa düşecek ve tüm <laughs> firmaları gezeceğiz arkadaşlar. Öyle görünüyor. Geçtiğimiz aylarda bir firmadan bahsetmiştim. Hatta iki firmadan bahsettim. İkisinin de videosunu ben açıklama ve yorum bölümüne yapıştıracağım. Bir oradan bakın. Çünkü o firmalar çok mantıklı. Yani fiyatlar şu an hepsinde yükselmiş olsa bile o firmalar hala cazip fiyatlar sunuyor. Onlara bir bakın. Ben kendime göre düzenledim. En az 35 megabit indirme hızı, 100 megabit yine aynı şekilde en fazla indirme hızı olacak. Sınırsız internet olacak. Hat taşıyabileceğim. Taahhüt de hepsi olabilir dedim. Aslında taahhütsüz seçseydim daha iyi olurdu ama neyse, ilerleyelim, devam edelim. Ben bu arada 300 liradan 350 lira 300 lira arasını seçtim. Bakalım ne çıkmış karşımıza. Bakalım sonrasında dediğim gibi Vodafone işte kullanmayanlar, yani Turkcell ve Türk Telekom kullananlara güzel bir fiyattan ve fırsattan bahsedeceğim. Bir de ev internetiyle ilgili bir şeyler daha söyleyeceğim. Bu bahsettiğim E-Devlet'te görünmeyen firmalar kadar cazip fiyat sunan NetGSM sadece burada var. Yani NetGSM'in E-Devlet'te şu an olmasının en büyük avantajı gerçekten, daha doğrusu avantajı durumda. Çünkü çoğu rakibi burada yok yani. Mesela NetSpeed yok. Ondan sonra NetSpeed var. GigaSpeed yok. Birkaç firma daha var. Onlar yok yani mesela. Ama NetGSM burada olarak gerçekten rakipsiz bir şekilde fiyat sunabiliyor. Ben de şu an NetGSM kullanıyorum. Zaten o bahsettiğim iki video hani linki paylaşacağım ya. Onlardan biri de NetGSM. NetGSM kullanmak isteyenler kullanabilir. Ben çok memnunum. Gerçekten güzel. Fakat şöyle bir şey var. NetGSM'i kullanmak istiyorsanız E-Devlet'ten değil de size vereceğim linkten abone olursanız bir ay boyunca 6 ay boyunca şu anki fiyattan, yani 39 lira 339 lira yazıyor ya, Bunun 40 lirasını ödemiyorsunuz ona göre. Yani sizin ödeyeceğiniz fiyat 300 liraya düşüyor otomatik her ay, toplamda 6 ay boyunca. Yani o yüzden bu fiyat çok uygun. Ben de şu an kullanıyorum ama link üzerinden girerseniz 40 lira her ay indiriminiz olacak. Bu arada şuradan detayları da görebiliyoruz arkadaşlar. Detaylardan sizi ilgili sitenin kampanyasına gönderiyor. Ev interneti ararken sadece E-Devlet'ten değil diğer firmalara bakmanızı tavsiye ederim. Ben zaten uygun fiyatlı olan ev internetlerini paylaşıyorum. Onu da kanaldan takip edebilirsiniz. Nasıl takip edeceğim, nasıl haber alacağım derseniz tabii ki abone olarak, bildirimleri açarak arkadaşlar. Başka da yolu yok yani maalesef. Peki hemen size bir gerçekten ne derler, fırsattan bahsetmek istiyorum. Fırsatları göstereceğim ama Vodafone'da garip bir şey var. Şu an kampanyalar yüklenmiyor ama tıklayınca üstüne gösteriyor elbette. Bakın arkadaşlar, valla bu çok iyi. Ben bunu beğendim. <laughs> Yani Vodafone kullanıyorum ama Vodafone olmasam direkt buna geçerdim. Fena değil. Hatta bu çok daha iyi. Mesela eğer çok ihtiyacınız yoksa bu da fena değil. Onun dışında şu da güzel. Ben bunu da beğendim. Yani fiyatlar çok iyi gerçekten. Eğer Turkcell, Türk Telekom kullanıyorsanız bunlara geçebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar çok daha mantıklı görünüyor. Bakın detaylar yazıyor zaten ekranda. Şöyle şuna bakalım. Ha, bu şeymiş, tamam. Yani ev interneti de var ama ev internetini tavsiye etmem Vodafone'un. Ev interneti iyi değil. Böyle arkadaşlar. Bunlar güzel valla. Ben bunları beğendim. Size link vereceğim. O linkten oluyor maalesef. Yoksa diğer türlü olmuyor. Ha, bu arada hepsinin de rastgele herhangi birini açayım arkadaşlar. Hepsinde 3 ay boyunca 30 GB internet verdiğini de söylemem lazım. Çünkü gerçekten hani ekstradan 30 GB da hediyeniz olacak. Onu da söyleyeyim. Yani çok mantıklı. Ben tavsiye ederim açıkçası. Çok çok mantıklı görünüyorlar. Hele bu fiyatlar yani hiçbir yerde yok açıkçası ve en önemlisi de 3 GB 3 ay boyunca da 30 GB internet veriyor. Link atacağım yorum bölümüne ve açıklama bölümüne ama bazen linkler çalışmayabilir. Eğer öyle bir durum olursa lütfen Instagram'dan bana yazın. Çünkü yorumlara çok bakamıyorum maalesef Instagram'da, YouTube'da. O yüzden yazabilirsiniz diyelim. Evet, bayağı da detaylı bilgi verdim. Valla bu kadar detaylı video paylaşan var mı? Başka yok yani herhalde. Bilmiyorum. E-Devlet'le ilgili bilgi verdik. Yetmedi. Vodafone'un <laughs> fırsatlarından bahsettik. Yetmedi, ev internetinin detaylarından bahsettik. Yani hangi internet mantıklı ondan da bahsettik. Daha ne olsun değil mi? Her şeyi konuştuk valla. O zaman ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Ben de videoyu bitiriyorum. Lütfen abone olun. Bildirimleri açın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Mantıklı mı değil mi? Bu gösterdiklerim hakkında neler düşünüyorsunuz? Hepsiyle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. O zaman başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.